Yani bence çok güzel bir araba. Ya gayet de beğendim.
Bugün okulumuza ülkemizin üretimi olan yerli malı TOGG arabamız geldi. Bu yüzden çok mutluyuz. Çocuklar çok heyecanlı. TOGG'u hep birlikte inceleme fırsatı bulduk. Ben de bir TOGG alıcısı olarak buradayım. Aslında başvurmuştum. İnşallah yakında bana da almak nasip olur. TOGG'u çocuklar dediğim gibi heyecanla hep birlikte incelediler. Hala görüyorsunuz, inceliyorlar. Heyecanlarını yüzlerinden, gözlerinden görebiliriz. Bir hafta boyunca Yerli Malı Haftası'ydı, kutladık. Bu süreçte yine arabalarımızdan, ülkemizin ürettiği teknoloji olarak yeni üretilen ürünlerden hep bahsettik. Hatta bugün şöyle bir anı da yaşadım, çok da güzeldi. Ben işte bir haftadır TOGG'dan bahsediyorum. Gelecek kimin arabası bizim. Çocuğun biri bugün beni böyle heyecanla geldi. "Öğretmenim, bizim arabamız geldi" diye beni böyle silkeledi. O an çok mutlu oldum. Bizim arabamız diyor yani. Böyle heyecanlıyız, mutluyuz. İyi ki geldiniz. Yerli malı haftamızı da renk kattınız. Teşekkür ederim.
İkinci TOGG.
Ama onun da geliştirirler.
Gelişir oğlum, geliştirirler.
Sana fıstık gibi. Zamanında devrim otomobilini yapsaydı şimdi neler üretirdi.
Tabii tabii.
Evet, şu anda Saimbeyli Himmetli Köyü'ndeyiz. Bu projemizde okul müdürümüz bize bir projeden bahsetti ve biz de hocamızı kırmadık. Bu Yerli Malı Haftası olarak Türkiye'mizde TOGG'la buluşturduk öğrencilerimizi. Öğrencilerimiz aynı şekilde çok mutlular bugün burada. Buradaki hocalarıma da hepsine de ellerine sağlık diyorum şimdiden. Teşekkür ediyorum.